Kedilerde lösemi hakkında bilmeniz gereken her şey. Biliyorum, kediniz hasta olduğunda endişelenmeniz çok normal. Ama merak etmeyin, size yardımcı olmak için buradayım. Bu videoda kedinizin sağlığına dair önemli bilgiler bulacaksınız. Kedilerde lösemi hakkında bilgi sahibi olmak, hem kedinizin sağlığı hem de diğer kediler için çok önemli. Bu bilgi, kedinizin yaşam kalitesini artırabilir. Lösemi, kedilerde bağışıklık sistemini zayıflatan ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açan ciddi bir hastalıktır. Bu videoda, kedi lösemi virüsü hakkında bilmeniz gereken her şeyi, belirtilerinden tedavisine ve korunma yollarına kadar ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Her adımı dikkatlice açıklayacağım. F E L V, kediler arasında bulaşabilen ve genellikle tükürük, kan ve diğer vücut sıvıları yoluyla yayılan bir virüstür. Unutmayın, bilgi güçtür ve bu videonun amacı, kedinizin sağlığı konusunda doğru kararlar vermeniz için size yardımcı olmaktır. Sağlıklı kediler, mutlu sahipler demektir. Bu belirtileri erken fark etmek, tedavi sürecinde büyük önem taşır. F E L V, kedilerin bağışıklık sistemini zayıflatan ve onları hastalıklara karşı savunmasız hale getiren bir virüstür. Bu virüs, kediler arasında tükürük, kan ve diğer vücut sıvıları yoluyla bulaşabilir. Kedilerde lösemi belirtileri arasında iştahsızlık, halsizlik, kilo kaybı ve diş eti iltihabı sayılabilir. Ayrıca solunum güçlüğü, ateş, lenf düğümlerinde şişlik ve göz problemleri de görülebilir. F E L V tanısı için basit bir kan testi yapılabilir. Bu test, veterinerinizin kedinizin kan örneğini alarak laboratuvarda analiz etmesiyle gerçekleştirilir. Test, F E L V virüsünün varlığını tespit eder ve genellikle hızlı sonuç verir. Kedinizin sağlığı için düzenli olarak bu testi yaptırmak önemlidir. Korunma yolları. Kedinizi F E L V aşısıyla korumak, onu bu hastalıktan korumanın en etkili yoludur. F E L V aşısı, kedinizin bağışıklık sistemini güçlendirir ve virüse karşı koruma sağlar. Ayrıca, kedinizi içeride tutmak, enfekte kedilerle temasını önlemek için önemlidir. Kedinizin dışarı çıkmasını sınırlayarak, virüs taşıyan diğer kedilerle temas riskini azaltabilirsiniz. Temiz bir ortam sağlamak, düzenli veteriner kontrolleri ve sağlıklı beslenme de bağışıklık sistemini güçlü tutar.
Kedinizin yaşam alanını temiz tutmak, parazit ve diğer hastalıkların yayılmasını önler. Kedinizin tüylerini düzenli olarak taramak ve hijyenine dikkat etmek de enfeksiyon riskini azaltır. Tüylerin düzenli taranması, cilt sağlığını korur ve kedinizin genel sağlığını destekler. F E L V taşıyan kediler bile doğru bakımla uzun ve mutlu bir yaşam sürebilirler. Düzenli veteriner kontrolleri, dengeli beslenme ve sevgi dolu bir ortam, onların yaşam kalitesini artırır. Duygusal destek. Unutmayın, eğer F E L V'li bir kediye bakıyorsanız, yalnız değilsiniz. Destek grupları ve çevrimiçi topluluklar, duygusal destek ve bilgi paylaşımı için harika kaynaklardır. Sonuç olarak, bilgi ve erken teşhisle F E L V taşıyan kedilere yardımcı olabiliriz. F E L V, kedilerde ciddi bir hastalıktır. Düzenli veteriner kontrolleri ve uygun aşılamalar, kedinizin sağlığını korumada kritik öneme sahiptir. Kapanış, kedinize iyi bakın. Umarım bu video, feline leukemia virüs hakkında bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. F E L V, kedilerde bağışıklık sistemini zayıflatan ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilen ciddi bir viral enfeksiyondur. Unutmayın, erken teşhis ve tedavi kedinizin sağlığı için çok önemlidir. Herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa, lütfen veterinerinize danışın. Onlar sizin ve tüylü dostunuz için en güvenilir bilgi kaynağıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, evcil hayvanlarınıza iyi bakın ve onları sevin.